Kadınca TV kanalımızda yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Yanımızda cilt tamircisi, uzman estetisyen Esra Deniz var. Hoş geldiniz Esra Hanım.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Çok teşekkürler.
Çok hoş görünüyorsunuz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Önce onu söyleyelim. Neden cilt tamircisi diye anılıyorsunuz?
Aslında bunun çok güzel bir hikayeyle başladı aslında bu cilt tamircisi kelimesi. Ben yaptığım işlemlerde cildi tamir ettiğim için, yani cildin oluşumunu, kalitesini değiştirdiğim için çok sevdiğim bir danışanımın da akne tedavisinden uzunca zorlu bir yolculuktan sonra istediği kıvama getirdikten sonra bana söylediğinde mutluluktan işte sen bir cilt tamircisisin dediğinde inanılmaz hoşuma gitti.
Bozuk bir cildi tamir ettiniz yani aslında. İlk başta öyle çıktı yola.
Evet, yani evet aslında tamamen böyle bir şeyden sonra çıktı. Ve bu cümlesi de benim çok hoşuma gitti açıkçası. Çünkü gerçekten çok zorlu bir akneleri vardı. Çok mutsuzdu. Çok disiplinli bir şekilde birlikte çalıştık. Sonrasında da bana böyle bir mutlulukla cümleyi söyleyince hoşuma gidip patentini bile aldım yani.
İyi, şahane
Evet.
Oo,
yapmışsınız.
<laughs> Güzel oldu.
güzel olmuş.
Güzel olmuş hakikaten, güzel bir benzetme olmuş.
Peki kliniğinizde anti aging ya da facelifting uygulamaları neler yapıyorsunuz, nasıl yapıyorsunuz?
Teşekkür ederim. Aslında şöyle hocam, yakın bir zamanda yepyeni aslında bir uygulama protokolü hazırladık. Yaptığımız bakımlarda fark ettik ki yıllardır birçok cilt tipi gördüğümüz için genç yaşlarda da aslında ciltte ciddi şekilde sarkmalar oluyor.
Her yaşta olabiliyor.
Evet, yani artık daha önce hep düşündüğümüz şeydi ya, belli bir yaştan sonra işte o sarkma, elastike kaybı ve işte kolajen kaybından bahsediyorduk. Fark ettim ki özellikle son 3-5 senedir genç yaşlarda da bu var. Daha sonra bunun bir araştırmasına aslında girdik. Özellikle de uzak doğulu hanımların neden ciltlerinin bu kadar gergin olduğunu hep böyle araştırmak istemişimdir. Sonra Happy Face adı altında bir işlem protokolü, yani cilt bakım protokolü hazırladım. Bu politika tamamen bana ait aslında. LED ışıklarını hep biliyoruz medikal estetikte.
Evet, ben evde bile kullanıyorum, kendi maskelerim var.
Evet, evet, çok gerçekten medikal estetikte inanılmaz faydası olan radyo frekanslar, o ışın terapileri vesaire.
Önemli. Evet.
Bu da cildin onarımıyla ve kendi kendine çalışmasıyla ilgili o kadar güzel sonuçlar elde ediyor ki şu anda da yurt dışından araştırdığımızda eskiden koca koca makineler vardı biliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Şimdi teknoloji öyle bir boyuta geldi ki bu koca makineleri aslında çok daha küçük bir cihaz içine sığdırıp hatta sadece radyo frekans değil, içerisinde diğer led ışınlarının da radyo dalga boylarının da olduğu, ısı ürettiği, işte titreşim ürettiği bir cihaz haline getirdi.
Ufalttılar. Hmm. Evet. Yani şöyle mi anlamalıyız? Happy Face diye bir protokolü siz aslında birkaç şeyi kombinleyerek cildin ihtiyacına göre, yani Happy Face dediğimizde herkese aynı şey yapılmıyor.
Evet, evet,
Cildin ihtiyacı neyse siz ona göre bir protokol adını böyle koydunuz siz.
evet, evet, evet. Yani mutlu bir yüz diyelim.
Güzel. Mutlu yüz diye.
Mutlu yüz, aynen.
Ama herkese aynı protokol uygulanmıyor. Tamamen Esra Deniz'in bir buluşu bu.
Hayır. Evet,
Güzel.
Yine patentli mi oldu sizin için?
evet, aynen. Efendim?
Patentli mi oldu o da?
Evet,
Güzel,
Süper, harika.
evet.
şahane.
<laughs>
Peki dolgu, botoks ve gençlik aşısı gibi medikal uygulamalarda bazı hatalar yapılabiliyor. Siz bunları geriye çevirmek için neler yapabiliyorsunuz?
Evet. Şimdi dolgu, botoks, yani medikal uygulamalarla ilgili hiçbir aslında karşıt bir düşüncem yok kıvamında yapıldığı sürece.
Hı hı. Kesinlikle.
Buradaki sadece bana da gelen danışanlarda gördüğüm en büyük sıkıntılardan bir tanesi cildi küçük bir yüz şekli büyük hale getiriyorlar.
Büyütüyorlar.
Dolayısıyla bir tarafı tamamlarken öbür tarafı da aynı eşitlemek için birden fazla işlem uygulanıyor.
Evet.
Maalesef ki yaşla doğru orantılı, cilt yapısıyla ya da genetik faktörlerle doğru orantılı olarak kesinlikle aynı reaksiyonu cilt vermiyor.
Tabii ki.
Yakın bir zamanda yaşadığım bir tecrübe oldu. Onu da yine bu Happy Face uygulamasıyla oranladım.
Hı.
Çünkü ısı ve ses dalgaları veriyoruz ya, dolayısıyla bazı insanlarda botoks yaptırdığında, daha doğrusu dolgu yaptırdığında bir birikme oluyor.
Dolgu. Evet.
Yani cilt bir tarafa doğru kayıyor ya da kistik görüntüler oluyor vesaire.
Evet. Evet.
Şimdi bu cilt bunu kabul etmiyor anlamını taşır. Dolayısıyla da bu dolgunun dağılması ve ciltte çalışır hale de gelmesi lazım. Bu bahsettiğim Happy Face uygulamasında bu led ışık terapisini de kullanarak dolguyu daha yaygın, daha saydam bir, evet aynen o hale getirip cilde aslında ekstra da bir ödem de tutan ciltleri de düşünürsek bu ödemi tamamen ciltten almayı başarıyoruz.
Hı hı. Homojen bir hale getiriyorsunuz aslında. Evet.
O yüzden de eşitliyoruz cildi.
Anladım. Yani aslında o yapay duran dolguları Happy Face'le siz daha nötralize bir hale de getiriyorsunuz diye anlıyorum.
Evet, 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 evet.
Radyo frekansı eritebiliyor biraz, değil mi?
Evet, evet.
Evet, yani genelde zaten birçok hekimlerimiz de çünkü botoks yanlış uygulandığında bunu çözebiliyorlar.
Dengeliyor yani. Fazla olduğunda.
Ancak dolgu yanlış uygulandığında eğer kişinin cilt yapısı da buna çok uyumlu değilse maalesef ki eritme kısmı çok zor oluyor.
Hmm. Kesinlikle.
Daha da zor.
Biz nasıl devreye giriyoruz burada? Bu çünkü çok önemli bir detay.
%100'ünü yok edemiyoruz.
Tabii ki.
Yani böyle bir şey yok çünkü vücut da bunu emmesi lazım ve zaman geçmesi lazım. Ancak ne yapabiliyoruz? Onu dağıtabiliyoruz. Evet, yani şey gibi düşünün, yani oyun hamuru gibi, hani işte dudak yanlış yapıldıysa, yanak işte fazla yapıldıysa hem de o yüzdeki bütün ödemi aldığımızda dolayısıyla yani danışan daha bir konforlu hale geliyor.
Doğallaştırıyorsunuz. Anladım. Anladım. Memnun hale geliyor.
Dönüşü olmuyor çünkü bazılarının.
Kesinlikle. Peki şimdi konuya girerken de akne tedavisinden bahsetmiştik bu cilt tamircisi isminin çıkış yolunda.
Evet.
Nedir akne tedavisinde son gelişmeler ve aslında en çok ne hatalar yapılıyor akne tedavisinde?
Akne şimdi öyle bir döneme girdik ki artık hani kullandığımız, yüzümüzü yıkadığımız sulardan tutun da birçok artık kozmetik firmasının içerikleri, beslenme şeklimiz, yaşam kalitemiz, bunların hepsi maalesef ki cilde inanılmaz yararı ve zararı dokunan faktörler olmaya başladı.
Yediğimiz şeyler. Kesinlikle.
Aknelerde şimdi biz eskiden şöyle bir şey düşünürdük. İşte genç, işte ergen aknesi dediğimiz genç yaşlarda olan,
Sivilceyi kastediyoruz aslında daha
Evet.
evet, yani sivilceli ciltlerin olduğunun ve sadece bunun
çok, değil mi?
Ergen.
yağlı ciltler olduğunu düşünürdük.
Her dönemde de olabiliyor.
Aslında tabii ki artık zaten inanılmaz bir yetişkin aknesi dediğimiz, aslında kadınlarda özellikle menopoz dönemine yaklaşırken vücuttaki hormon dengesi de değiştiği için artık beden şaşırıyor ve bir reaksiyon vermek istiyor.
Var. Çok. Yaklaşırken evet. Hı hı.
Yani mesela birçok danışanım geldiğinde diyor ki ya ben ergenliğimde bile sivilce çıkartmadım.
Evet.
45-50 yaşına geldim, nasıl
Ben de çok duyuyorum onu.
Dalga geçiyoruz hatta bu yaşta ergenliğe mi girdin
olabilir diyor ben.
Evet.
<laughs> Aynen öyle.
diye öyle oluyor.
Peki nasıl tedavi ediyorsunuz?
Yani onun çok sıkıntısını yaşıyorlar gerçekten. Bunu ne şekilde tedavi ediyoruz? Yine bu LED ışın terapileriyle, cildin yağ ve su dengesini evde kullanılan ürünlerle
Işınları. Dengeliyorsun.
dengeleyerek ve çok ciddi bir temizlik yaparak, yani Happy Face bakımda da yine aynı şekilde geçerli. Akne bakımını da onunla taçlandırdığım için bu detayı söylüyorum. Mutlaka derinlemesine bir temizlik şart.
Tabii ki.
Yani eğer ki doğru cilt gözenekleri büyütmeden, yani
Evet.
Leke bırakmadan ama yapmak lazım tabii, değil mi?
Tabii ki.
efendim
O leke bırakmadan yapılması da çok
O
kesinlikle,
önemli.
ışıklar lekeyi de aslında yardımcı oluyor.
çünkü evet, <clears throat> çünkü renk tonunu aynı zamanda eşitliyor o led ışıklar.
Tabii.
O yüzden de çok ciddi bir konfora sahip oluyor. Buradaki en büyük güzel olan şey, daha doğrusu aslında işte bana bu cilt tamircisi isminin gelmesi, ben birebir danışanımla ilgileniyorum.
Hı hı. Tabii ki.
Yani işlemi direkt ben yaptığım için ve birçok şeyde manuelde hani mesela birçok teknikler var akneyi temizlerken, işte yüzdeki pullanmayı alırken inanılmaz teknolojiler, cihazlar gelişti.
Hı hı.
Ancak derinin çok altındaki siyah noktaları, o komedonları ya da yağ tonlarını aldıklarını düşünmüyorum ben. O yüzden de bazen çok dikkatli bir gözle, yani bizim oradaki gözeneği görmemiz çok önemli çünkü. Gözenekleri genişletmeden, bu sefer de skar izleri oluşacak çünkü.
Tabii ki.
O yüzden de o skar izlerini de oluşturmadan mutlak ve mutlak onu derinlemesine cildi temizleyip derinin altına, dermis tabakasına inebilecek şekilde ürün kullanmak gerekiyor.
Anladım.
Yani cilt yağlı olduğu için sivilceli, böyle bir şey yok.
Değil, değil. Kuru ciltlerde de çok görülüyor.
Kuru ciltlerde de çünkü savunmaya geçiyor cilt.
Kesinlikle.
Yani kendini tedavi etmek istiyor ve korktuğu için de yağ salgılıyor.
Kesinlikle.
Akneler kadar yüz tüyleri de artık çok problem oluyor.
Evet, evet.
Onlar da mesela jiletle ya da usturayla temizlenmesi
Usturayla daha çok.
Usturayla mı alıyorlar?
gibi onlar da sıkıntı
Evet,
Kim?
yaratıyor değil mi?
Genç kızlar. Neden?
evet.
Neden?
Şimdi aslında var.
Böyle bir şey mi var? Aa.
Şimdi evet, yani aslında şöyle, lazer uygulaması yapıldığında biz asla ağda gibi ürünler kullanılmasını istemiyoruz.
Yeni popüler oldu herhalde.
Tabii ki.
Yüz için mi? Genel her taraf için mi?
Yüz için ve genel olarak da yani fark etmiyor.
Genel.
Yüz için de aynı şekilde geçerli.
Lekelenme yapıyor aslında ağda. Genital bölgede de yine aynı şekilde sıcak
Tabii ki, çünkü içerisinde şeker de olduğu için, ağdanın içinde şeker de olduğu için dolayısıyla güneşle temas ettiğinde o orada bir leke haline geliyor.
Evet.
Özellikle mesela bıyıklarda o hatayı yaparlar.
Evet, çok görürüz. Peki ustura nereden çıktı?
Şöyle, bunda şöyle bir hata var. Yanlış giden bir bilgi var aslında. Evet, ağda yasak lazer yapıldığında.
Tedavi sürecinde.
Ancak usturayla siz düzgün bir şekilde bunu temizleyip üzerine eğer lazer yapmazsanız o ayva tüyü gibi görünen kıl kökleri güçlenir.
Güçlenir. Tabii ki.
Yani çünkü siz onu buduyorsunuz sürekli.
Hı hı.
Eğer ki kişi ustura kullanacaksa mutlaka lazer yapmalı. Aksi takdirde direkt oradaki hücreleri uyarır ve yüzü bildiğiniz sakal haline
sakal haline geliyor bu sefer. Evet.
Yani sadece o zaman lazer tedavi sürecinde bu kişiyi, bu tedavi yapan kişi tarafından önerildiği gibi kullanılabilir.
gelir. Tabii ki. Evet. Kesinlikle. Aksi takdirde çünkü şu anda genç kızla, hayır bir de işin kolayı ya.
Anladım, tamam. Tabii ki kalınlaşır. Tabii.
Yani işte kuaföre gitmek, o işte ipin acısını yaşamak, lazer işte yaptırmak vesaire falan.
Tabii. Aa.
Maalesef bunu çok yapıyorlar.
Ay sakın yapmasınlar. Ben de buradan söyleyeyim, inanamıyorum.
Evet. <laughs> Evet, yapıyorlar.
Ben böyle bir şey yaptıklarına zaten inanmıyordum. Esra Hanım, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Çok keyifli bir sohbetti. İyi ki geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Yine bekliyoruz. Daha konu çok.
Elbette. Evet, evet, konuşuruz inşallah.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Kadınca TV kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.